Herkes e, e, yani bizim temel e, ilkelerimizi Kur'an'dan belirlememiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, burada temel olarak kadın ve erkek birbirinin örtüsüdür diyor. Bakın o biraz evvel söylediğimde uyum, ahenk. O yüzden bazen şimdi e, yani feministlerin feminist olmasını hak ettirecek bir e, uygulamalar görüyoruz toplumumuzda.
Hı hı.
Fakat e, ben şundan rahatsızlık duyuyorum. Bir taraf olarak olaya baktığınızda sorun ortaya çıkmış oluyor.
Hı hı.
Öbürkü de öbür taraf olarak bakıyor. Hatta aynı şeyleri yani Türkçülük yapmak, ırkçılık yapmak, işte ehli sünnetçilik yapmak, hep cılıklardan hareket ederseniz, bir taraf olarak olaya bakarsanız bu sefer insanlar arasındaki uyumu kaçırmış olursunuz.
Evet. Hı hı.
Hele aile hayatında kadın ve erkek arasında sevgiye, dostluğa, merhamete dayalı bir ilişki.
Hı hı.
Kur'an'ın tanımı birbirinize örtü kıldık diyor. Birbirinin libası, elbisesi gibi, içi dışı gibi olacak yani kadın ve erkek arasındaki ilişkiyi bu şekilde tanımlıyor.
Hı hı.
Bu çok anlamlı.
Birbirlerinin velileridir diyor, değil mi?
Aynı zamanda birbirlerinin velilidir genel olarak.
Dostlarıdır yani.
Zaten hani kadın ve erkeğe genel olarak bakarsak innemel mümine ihvetun ayeti, bütün inananlar kardeştir ayeti. Herhalde erkekler kardeştir, kadınlar kardeştir değil. Genel olarak hani ben karı koca ilişkisinin libas olarak, elbise olarak tanımlandığını söyledim ama genel olarak toplumdaki insanlar arasındaki ilişkinin kardeşlik ilişkisi temeline dayanması gerektiğini söylüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani komşuya yapılan yani iyilikle muamele edilmesi, akrabalara iyilikle muamele edilmesi, gözetilmesi, yani küçük aileden başlayarak akrabalar, toplum, bütün insanlar arasındaki ilişkinin sevgiye, merhamete, e, ikrama, yani e, güler yüzlüğe dayalı bir ilişki geliştirmek.
Hı hı. Hı hı.